Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlerle pastane kuru pastası yapıyorum. Hamurunda yumurta akı yok, kabartma tozu yok, yoğurt yok. Evde bulunabilecek olan malzemelerle kurabiye yapalım. İnanın arkadaşlar, pastanedeki aynı tat. Pastane kuru pastası diyorum ben buna. Şekillerden de anlaşılacağı gibi pastanedeki kuru pasta şekilleri. Hamur yoğuracağımız kabımızın içerisine 125 gram oda sıcaklığında margarin veya tereyağını alalım. İçerisine 1 çay bardağı süt ilave ediyorum. İçerisine 1 çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. 1 tatlı kaşığı tuz, 7 tatlı kaşığı şeker, 2,5 su bardağı un ilave edelim, yoğuralım. Ele yapışmayan, sert olmayan güzel bir hamur yoğuruyoruz. Hamurdan küçük parçalar alalım. İstediğimiz şekli verdikten sonra yağlı kağıt serili tepsiye dizelim arkadaşlar. Şeritler yapıp istediğimiz şekli veriyoruz. Üzerlerine çırpılmış olan yumurta süreceğiz. Dikkatli bir şekilde arkadaşlar. Daha sonra toz haşhaş, susam serpilebilir. Çörek otu serpebilirsiniz. Ilık fırına vereceğiz. 175 santigrat derecede pişmeye bırakalım ve kızarsınlar, yenmeye hazır hale gelsinler. Yanında bir bardak çay eşliğinde bu güzel pastane kuru pastalarını yiyelim. Umarım sizler de evinizde yapıp yersiniz. Beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir başka güzel videolarda görüşmek üzere. Hayırlı, sağlıklı, güzel günler diliyorum. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum.